Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Granny modu oynuyorum. Evet. Yanlış duymadınız, Minecraft'ta Granny modu. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Önce zorluğunu falan seçelim oyunun. Tamam. You are. Evet, başladım. Yatağımda doğdum. Sandıklara bir bakalım şöyle. Hiçbir şey yok buralarda. Ay, Granny'nin evindeyim. Buralarda da bir şey yok. Bunlarda da bir şey yok. Granny nerede acaba? Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Arkamdan falan arkalamasın beni. Korkarım öyle. Buralarda da bir şey yok. Nerede ya? Hiçbir eşya yok. Aa, bu sürüm farklı bir sürümmüş. Onu alamıyorum. Kapıdan ya da arabadan kaçmam lazım o zaman. Eski modsa Granny buradan çıkmalı. Arabaya bak. <laughs> Çok garip. Bu ne yapıyor? He, burayı açıyor gibi. Granny yok galiba. Çünkü hiçbir yerde değil. Dur hele.
Burada da bir şey yok. Hiçbir eşya bulamadım. Nerede bu eşyalar? Eski mod olduğu için buraya giriş yapılmıyor. Keşke yeni modu indirseydim. Merak etmeyin, o da gelir. Ha, burada bir şey olmalı ya. Evet bak. Gizli odalar var. Anladım. Eski mod olduğu için burası da kapalı. Yo, eşya yok. Eşyalar nerede? Allah Allah. Yukarı bir çıkalım bakalım. Ancak Granny nerede? Ananı. Fark ettim bak, biliyordum orasının kırılacağını. Çok acayip derecede kırıldı. Ay bu ne ya? Ben burayı kırıp geçebilirim ama kırmayacağım, hadi. Dur hele şuraya bir bakacağım. Merak ettim. Burada da eşya yok. Bu ne? Hiç düzgün yapamamışlar oyunu. Ananı. Gene gideydim. Baksanıza bayağı bir açıklık var. Aa, kaldım. Hiç bir bok anlamadım yeminle. Oyundan. O değil de eşya yok. Ayrıca Granny nerede? Granny yok. Granny nerede sen? Yok usta, Granny yok.
İyi bir şeymiş ya. Güm diye bir düşüyor. <laughs> Ay çok acıttı. Şu taşı bir kıralım. Merak ettim. Abo, burası neresi lan? Rece falan hiç İngilizce falan anlamıyorum. Eşyalar nerede? Eşyalar yok ciddi ciddi. Neyse hadi ben kaçıyorum. Evden kaçıyorum ben. Evden böyle kaçılır. Kaçıyorum yahu. Bir de Granny geliyor beni arkalıyor. <laughs> Ne oldu lan? Aha kaçtım evden. The end. Bitti çünkü. Neyse gördüğünüz üzere çok garip bir oyundu. Garipti yani, eşya yoktu, bir şey yoktu, hiçbir şey yoktu. Hiç bok yoktu. Yani şaşırdım biraz. Tutorial mod ama. Ne? Neyse hadi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Garip bir moddu. Başka modlar da çekeceğim. Hadi. Hoşçakalın. Bay bay.